Ya ne yapıyorsun ya? Bir sus.
Ya yemek yiyorum şurada ya.
Öf anca sen şunu yersin.
Ya sana ne? Çok güzelmiş.
Vallahi sen aşağıdaki futbol diyorum, basketbol şeyini atacağım. Türkçeyi bile unutturdun. Ağzın kokuyor ya. Ben gidiyorum. Bak açmış ne açmış.
Ay. Ay ne güzel giyiniyorum görüyor musun? Şimdi çöp nerede? Bunu çöp atmayayım ya, boş ver.
Çık evimden.
Biz ailecek yaşıyoruz ama var mısın sen?
Çık evimden. Sen eskisin. Ben size popülerim, tamam mı?
Ne yapabiliyorum? Burada. Kardeşim bir gelir misin? Sana bir sürprizim var.
Hangi odadasın?
Kardeşim bekle. Heh. Bekle şunu. Ben en alt kattayım kardeşim. Gel. Sana sürprizim var.
Ben senin kardeşin değilim, ablanım.
Abla. Al şunu sürpriz. <laughs>
Bak şimdi bak sürprizi.
Bay bay abla.
Bak ben senin...
Bay bay Ezo.
Bak bana Ezo deme. Beyinsiz ya. Hakikaten beyinsiz. Bak. Ben uğraşmayacağına söz ver.
Sıçayım.
Seni popüler yapacağım.
Yok söz veremem. Sıç. Lan ne geliyor? Sıçıyorum şurada.
Dur ama sen bu videoları Instagram'da paylaşmalıyım. Evet arkadaşlar, Ezik şu anda şey yapıyor.
Hayır. Ya ayıptır lan.
Ezik de tuvalet servisi.
Lan. Bak düşüyorum. Bak şimdi var ya. İçeyim bari.
Ne yapacaksın?
Öldüreceğim.
He, öldürürsen.
Tamam sana söz. Bana popüler yapar mısın abla? Lütfen abla.
Tamam dur bir ay. Yerinde dur. Tamam popüler olacaksın, gel buraya. Gel benim odama yürü.
Heh. Tamam.
Yürü benim odama. Bak yürüyüşünü nasıl anlatıyorsun ya. Bak şimdi.
Hı.
Önce şu başındaki bereyi çıkar be.
Tamam çıkartayım şuradan. Heh oldum.
Gözlüğü çıkar şimdi. Gözlüğü çıkar.
Tamam gözlüğümü bekle odama koyayım. Çok seviyorum. Yok çöpe atayım abla. Senin odan.
Bak hakikaten yani o palyaço gözlüğünü çok mu seviyorsun sen? At şu çöpe.
Evet. Öf, tamam şurada çöp var. Hemen at. Evet abla.
Heh tamam. Şimdi şu altındaki eteği çıkar. Ne etek mi nedir öyle bir şey. Tuhaf bir şey.
Tamam abla hemen çıkart. Evet abla çıkarttım.
Şimdi düzgün bir şeyler giymen gerekiyor. Bu giyilmiyor.
Abla ben bilmiyorum böyle senin gibi güzel tarzları böyle kanlı manlı.
Evet bu kan değil. Bu dövme.
Ha. He.
Temizliyorum havalı olayım diye. Bak şimdi. Önce şu tipini bir düzelt. Çarpılmış gibisin.
Nasıl düzelteyim?
Git lavaboda elini yüzünü yıka, şu ağzını temizle.
Ha esnetik yaptırıp ben geleyim hemen istiyorsan.
Ha tabii tabii. Bizim o kadar paramız var mı? Gerizekalı.
E senin var ya.
Var ama ben sana veremem. Önce bir şu ağzının etrafını temizle.
Tamam ben bir duş alıp gel.
Yemek kırıntısı bu. Gerizekalı
Tamam. Ben bir hemen yüzümü elimi yıkayıp geliyorum. Evet abla, yaptım.
Tamam dur, ben senin saçını tarayacağım bir. Şu saçın yani uzun senin şu saçın da bozmuşsun saçını hallettim şimdi.
Taya taya.
Bak başka ablalar olsa yapmazlar ha. Eziklenme diye benim de gururum, itibarım zedeleniyor, ondan yapıyorum.
Ay çok daha güzel oldu. Benimki çok kötüydü.
Heh tamam. Şimdi bak. Sana şu vereceğim kıyafetleri giy.
Tamam.
Bak fark. Sen en çok neyi seviyorsun?
Ben böyle senin gibi kanlı şeyler.
Ha tamam, ben de kanlı kıyafet bir bu var. Onu da veremeyeceğim için. Yani bunlar dövme daha doğrusu. Onu veremem. Ondan dur bekle, ben bir odamdan sana kıyafet getirip geleyim. Top da elimde kaldı ha. Bunlar da benim. Odamı unuttum. Heh, tamam. Şurada.
Ben de geleyim mi odana?
Gel gel tamam gel.
Tamam geldim. Ver ver ver. Şuna hem ben giyiniyorum, sen gelme, git çık odadan.
Al bunları şey. Bak üstünde Adidas'ta bir şey var. Altında da bir tane kot pantolon var, haberin olsun. Çok şık bir şey.
Tamam. Ben hemen giyiniyorum, gelme sakın. Heh. Geliyorum abi jacuzzi'nin olduğu yere. <gasps> Şuna bak ya.
Evet arkadaşlar, bugün kardeşimi ezikten ve sümsük birinden ve havalı cool birine dönüştürüyor. Bakın şöyle oldu. Şimdi gideceğiz kuaförde şu saçlarını boyatacağız. Yürü kardeşim kuaföre.
Abla ben böyle istiyorum.
Sus sen, beni dinle.
Hayır.
Beni dinle valla popüler olamazsın. Tam olarak boyatmayacağız zaten. Modelini değiştireceğiz.
Kardeşim bak şimdi sana bir sihir yapacağım. Bak abla şimdi sana çok büyük bir sihir yapacağım, tamam mı?
Ha, tamam abi, hadi ne yapacağım?
Üf, abla yapamadım. Ben kendime istiyorsan yeni ev açayım. Tamam mı? Ben kuaföre gideyim, sen de şu popüler herkes böyle sen böyle istiyorsan imzanı at gel.
Tamam ben imzalarımı atayım ama şey kuaföre
Tamam. Abla bana biraz para verir misin ya? Benim param kalmadı.
Al evladım al. Al. Al, Harçlığım.
Bir dolusu çanta.
Ha bir de olsun.
Teşekkürler.
Ha tamam.
<clears throat> Çok ama az mı para bu senin için?
Evet.
Oha.
Ben onu suyumu silmek için aldığım peçeteyi veriyorum.
Oha ya.
Gel ablacığım gel.
Ben şimdi kendime ev açacağım.
Ben seni götüreceğim. Havalı havalı bir şey, arabanla götüreceğim ben seni. Tamam mı?
Hayır burada zaten karşıdan ev varmış. Hemen alayım istiyorsan.
İyi tamam al hadi.
Hemen alıyorum. Senin aynısını alacağım. Şu aynısını almayayım ya da. Abla ben şimdi buraya şu paraların yarısını verdim. Ben şimdi burada kuaför yaptırıp geliyorum.
Tamam. Ben de o zaman bekliyorum.
Tamam. Şurada saçımı yapalım. Teşekkürler. <gasps> Çok güzel oldu.
Kanka hadi gel kardeşim.
Kanka gel hadi kardeşim.
Ya mal mısın? <gasps> Popüler oldum artık. Şimdi hemen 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 hemen. Kardeşim.
Kardeşim ben sana ablanım.
Ha pardon abla. Ama senden daha büyük.
Yok öyle bir lüks. Gel lan buraya, seni döveceğim.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Like <laughs> Bu benim kuzenim, birazcık kafası gidik.
Sus. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
10 saniye sonra bankayı soyma videosu gelecektir. Goodbye, sizi seviyoruz.